Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Bu yıl 27.si 8-10 Mayıs tarihleri arasında Antalya Büyükşehir Belediyesi himayesinde düzenlenecek olan Türkiye'nin ilk tarım fuarı olma özelliğini taşıyan Hasyurt Tarım Fuarı'nın tanıtım toplantısı Antalya Büyükşehir Belediyesi toplantı salonunda gerçekleştirildi. Başkan Muhittin Böcek tarım sektörüne desteklerinin yeni dönemde de artarak devam edeceğini belirtti. Başkan Muhittin Böcek'in seçim vaatleri arasında yer alan ve Antalya'yı ilk kez metro ile tanıştıracak olan 4. aşama Konyaaltı Varsak Raylı Sistem Hattı'nın ilk etabı için ihale gerçekleştirildi. Yaklaşık maliyeti 12,5 milyar lira olan projede 6 adet battı çıktı kavşak, 16 adet durak, 14 adet yaya üst geçidi yer alıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Konyaaltı Akkuyu ve Toroslar Mahallesi'nde 15. Cadde, Toroslar Caddesi ve 25. Caddeyi içine alan 1. etap altyapı çalışması yapıyor. Böylece yoğun yağışlar sonucu yaşanan su taşkınlarının önüne geçilecek. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Kepez ilçesinde 2021 yılında faaliyeti açtığı sağlık merkezi 3 yılda on binlerce vatandaşa ücretsiz hizmet veriyor. Her türlü teknik donanıma sahip modern sağlık merkezinde ağız ve diş tedavileri, sünnet, psikolojik destek ve evde sağlık hizmetleri sunuluyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in talimatlarıyla 19 ilçeye yayılan çocuk kreşi ve gündüz bakım evlerine bir yenisi daha eklendi. Ailelerin bütçesine destek sunan projelerle sosyal ve halkçı belediyeciliğe öncülük eden Büyükşehir Belediyesi'nin Korkuteli'de açtığı çocuk kreşi ve gündüz bakım evi ilçenin önemli bir ihtiyacını karşılıyor. Korkuteliler güvenilir kreş hizmetine uygun fiyata ulaşmanın mutluluğunu yaşıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi trafik zabıta ekipleri insan sirkülasyonunun yoğun olduğu bölgelerde vatandaşların can güvenliğini sağlamak için trafik denetimlerini arttırdı. Ekipler kent merkezi ve ilçelerde bulunan trafiğe kapalı yollarda yaya güvenliğini tehdit eden motosiklet, scooter ve araçlara yönelik denetim yapıyor. Arama kurtarma çalışmalarında ortaya koyduğu özveri ve başarılarla adından sıkça söz ettiren Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi bu başarıyı gerçekleştirdiği eğitim ve tatbikatlarla pekiştiriyor. Ekibe yeni katılan itfaiye personeline Döşemealtı ilçesinde bulunan deprem simülasyon alanında kapsamlı arama kurtarma eğitimi veriliyor. Büyükşehir Belediyesi kış şartlarının olumsuz izler bıraktığı Lara Birlik Halk Plajı mesire alanında yaz öncesi bakım onarım çalışması başlattı. Deniz ve piknik keyfinin bir arada yaşandığı alanda deforme olan banklar ve piknik masaları yenileriyle değiştirildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Voz Sahne ortaklığı ile şehrin kültürel ve sanatsal yönüne katkı sağlayan Müzik Şehrin Kalbinde konserleri tüm hızıyla devam ediyor. Geçtiğimiz hafta sonu Beach Park Varyant Meydanı'nda düzenlenen etkinliğe katılan vatandaşlar keyifli bir pazar günü geçirdi. Kahvelerini ve sandalyelerini kapıp Varyant Meydanı'nı dolduran gençler ve aileler şarkılara eşlik ederek bol bol dans etti. Antalya Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı kurucusu, bestekar ve devlet sanatçısı İsmail Baha Sürelsan, vefatının 26. yıl dönümünde özel bir programla anıldı. Antalya Büyükşehir Belediyesi İsmail Baha Sürelsan Konservatuarı Türk Sanat Müziği İcra Heyeti'nin düzenlediği konserde Birbirinden kıymetli besteleri Türk musikisine kazandıran ünlü bestekarın ve öğrencilerin eserleri seslendirildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.